Diyorlar ki bu dünyada ya sevdiğini alacaksın ya da aldığını seveceksin. Mecbur kalacaksın aldığınla yaşamaya. Mahkum olacaksın sevdiğini almadan ölmeye. İyi dinlemeler geliyor. Aşk yalanmış, sevda yalan, keder oldu bana kalan. Bir masalmış bu yaşanan, yalanmış yalan. Aşk yalanmış, sevda yalan, keder oldu bana kalan. Bir masalmış bu yaşanan, yalanmış yalan.